Cahit Sağlık bin dokuz yüz kırk yedi yılında Konya Ulubey Mahallesi'nde doğdu. Ee, ilk okulu Konya Necati Bey İlkokulu'nda okudu. Ee, Necati Bey İlkokulu'ndan sonra e, Ticaret, Konya Ticaret Lisesi'ne gitti. E, fotoğrafçılığın cazibesine kapılarak e, lise üçten noktayı koydu. Ve bizim de tahsil hayatımız böylelikle bitmiş oldu. Baba mesleğine devam etmeye başladık. Bizim ailemiz, e, onlar da Konya'nın yerlileridir. E, üç kardeşiz. E, babamız da fotoğrafçıydı malum. E, üç, üç kardeşimiz de babamız bizi başka bir mesleğe şey yapmadı. Hepimiz, üçümüz birden bu mesleği seçtik. Yani üç, üç birader de fotoğrafçıydık. Ee, bir tanesi rahmetli oldu. Şimdi iki tanesi. Küçük kardeşim de fotoğrafçılığı bıraktı. Ben e, fotoğrafçılığa devam ediyorum. E, ben ikinci kuşak oluyorum. E, kısmet olursa benim de şeyimi oğlum Osman Sağlık üçüncü kuşak olarak inşallah devam ettirecek. Babamız aslında bize hepimizi bir okusun, şey yapsın diye. Çünkü babamız e, o zamanlarda bin dokuz yüz altmışlı yıllarda şunlarda bunlar o, o tarihlerde böyle bir atölye fotoğrafçılığı falan fazla yoktu. E, zaten babamgilin temeli alüminyum fotoğrafçılığıdır. Alüminyum fotoğrafçılığı da biliyorsunuzdur. O üç ayaklı makinelerle dışarıda fotoğraf çekerlerdi. E, bizler soğukta, sıcakta çok eziyetler çektik. Yani bunlar şey yapsınlar ama ne hikmetse biz okumayı bıraktık. Fotoğrafçılığa devam ettik. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık onu da bilmiyorum. Bazı kendi kendime acaba diyorum bu mesleği seçmeseydim de ben de bir okusam bir şeylere gelseydim olur muydu? Ama bu mesleği seçtiğime çok memnunum. Eğer dünyaya tekrar gelme imkanım olsa yine severek bu sanatı seçerim. Ben bir de çok araştırmacıyım. E, tabii bu zaman, şimdiki zaman gibi bir öyle bir internet şu bu yoktu. Gazetelerden, mecmualardan güzel, ilginç fotoğrafları, e, nasıl fotoğraflar çekilmiş, neler olmuş. Hatta imkanım olursa e, başka yerlere, başka vilayetlere de giderdim. Bir büyük bir fotoğrafhaneye girer, müşteri gibi orada fotoğraf çektirirdim. Ya ben orada fotoğraf çektirmek değil, belki de çok çektirdiğimiz fotoğraf orada kalmıştır. Sadece o ustanın, o şeyin diyelim ki İstanbul'da bir fotoğrafhane nasıl ne şartlarda çalışıyor, nasıl bir fon kullanıyor, nasıl bir ışık kullanıyor, onlara bakardım. Artı o zamanlar çok amatör iş gelirdi. Onların çekmiş oldukları fotoğrafları incelerdim ve izin alarak, izin alarak onların bazı fotoğraflarını da alırdım, bakardım, şey yapardık. Ee, babamın da fotoğrafçılığa başlaması çok ilginçtir. Babamın esas mesleği kunduracıymış. Ee, bin dokuz yüz otuz otuz beşli yıllarda Konya'da çok büyük bir e, kar yağıyor e, ve hani bizim eski tabirle kıtlık oluyor şey, yani işlerin tamamen kesilme noktasına geliyor ve babam çok iyi bir kalfaymış. En son e, ustası bütün elemanlarına yol verdiği halde babam bırakıyor, artık bıçak kemiğe dayanmış. Osman demiş, ne olur sen de En azından bir üç beş ay kendine bir iş bul yahut yat, şey yap, ne yapacaksan yap diyor. Ve tesadüfen e, bizim ile uzaktan da bir akrabamız, akrabamız olan Foto Ahmet Ektem, onun dükkanına uğruyor. Geçerken ne o diyor. O da e, ilginç olan Ahmet Ektem de bir kunduracılıktan fotoğrafçılığa dönüyor. Diyor vaziyet böyle böyle. Gel diyor bana yardım et diyor. Babam üç dört gün oraya gidiyor, yardım ediyor. İnanır mısınız ee, babamın ifadesi? Benim diyor kalfa iyi bir kalfaydım diyor. Aldığım parayı diyor ben hiçbir sanattan anlamayan bir adam diyor. Usta bana diyor epeyce bir haftalık verdi diyor. üç dört günlük diyor. Ve babam da çok çalışkan, çok uslu, mazlum bir insandı. Yani saatlerce sokakta çalışırdı, şey yapardı. Ve eğer diyor arzu dersen diyor sen de fotoğrafçı diyor. Ve babam o yıllarda fotoğrafçılığa başlıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılına kadar bir fiil fotoğrafçılığa devam etti. yetmiş dokuz yılında vefat edince bıraktı artık. Bırakmadı, bıraktırıldı. <laughs> Bıraktırıldı. Ya insanın annesi babası gibi şey olur mu? Keşke onlar başımızda dursalardı da bugünlerimizi görselerdi. E, tabii ki insanın babaya, anneye özlemi çok iyi olur. Hani bize, be, babam öldüğünde bayağı gençtim. Yeni yeni böyle eşle, dostla, sağla, solla tanışmalarımız oluyordu. Yani benim şu anki durumumu görse herhalde çok iftihar eder ve iyi ki bu çocuğu yetiştirmişiz, bu hallere gelmiş diye şey yapmıştır. Eskiden sanattı, şimdi sanattan bitti. Eskiden sanattı. Bizim zamanımızda sanattı. Karanlık odaya giriyordun saatlerce, karanlık odada film banyo diyordun, tabi diyordun, rötuş yapıyordun. E, şimdi e ben her zaman söylüyorum, eskiden işlerimiz çok olduğu zaman bir dostumun dükkana geldiğini istemezdim. Niye istemezdim? Ben karanlık odada, o dışarıda, ben iç, oradan bağırıyorum, o içeriden bağırıyor, ondan sonra bana görüyorum. E şimdi ne yapıyoruz? Çek fotoğrafı, geç bilgisayarın başında, rutuşunu da yap, her şeyini yap, hadi fotoğrafı ver git. Bana göre fotoğraf sanattı. Çoğu kabul etmiyor. Yok fotoğraf sanat. E, tamam. Bakın şimdi burada iki tane arkadaş fotoğraf çekiyor. Ben de dahil üçümüz çıkalım bir dışarıya.
Bir fotoğraf çekelim. Üçümüzün de çektiği birbirine uymaz. Herkesin bir görüşü vardır. Ben sağdan çekerim, o soldan çeker. Biri de yatırır, havaya kalkar, bilmem ne yapar. Yani e, bana göre sanattır. Çoğu fotoğraf sanat değildir diyor. İşte e, şeyi aynısını gidip çekme. E, çekemez, aynısını çekemez. İstediği kadar elinde fotoğrafla aynı açıyı çekeceğim diye uğraşsın, yine çekemez. Yani benim o e, Konya arşivinde işte eski cam filmlerde ben onları yeni ve eski diye ayırt etmek istiyorum. İnanır mısın, elime fotoğrafı alıyorum. Aynı açıyı bulamıyorum. Aynı açıyı bulamıyoruz. E, tamam, bazıları binalar yapılmış, şu olmuş, bu olmuş ama e, boş olan yerlerde bile olmaz. Bu görüş meselesidir. İnsanların görüşüdür. Teknolojiyi takip etmek mecburiyetindesin. E, al bakalım eline bir e, film al. Çok zor yaptırırsın. Hele hele bir siyah beyaz film al bakalım. Konya'yı dolaş bakalım nerede yaptıracaksın. İşte oradan birkaç arkadaş diyorlar işte postanenin arkasında bir Cahit abi vardı. Yaparsa o yapıyor. Başka da yapan kalmadı. Niye yapıyorum? Sevdiğim için yapıyorum. İnanın ki bana o siyah beyazın en ufak bir maddi şeyi yoktur. Gel, gel, get, getirisi yoktur. Sadece ben sevdiğim için o ilaç kokularını alabilmek için. Benim hala bakın barınaklarımda kahverengilik var. Bu da bizim fotoğraf ilaçlarında. Daha bunları ara sıra yaptığım için temizlenemedi. Ben seviyorum. O kokuyu ben muhakkak bir haftada bir on beş günde bir alacağım. Benim için fotoğrafçılık, e, fotoğrafçılığın bir kere sonu yoktur. Yani tabii biz şimdi e, şey olarak e, bu işi profesyonel olarak yapıyoruz. Yani biraz evvel bahsettiğim gibi benim bir de amatör yönüm var. Amatör yönüm var. E, hala hazırda ben hala gidiyorum bu yaşıma rağmen gençlerle Konfat'ta bilgilerimizi paylaşıyoruz. Derslere giriyoruz. Artık e, hemen hemen son noktaya gelen siyah beyazın e, Konfat'ta ben karanlık oda derslerini veriyorum. E, meraklı arkadaşlara. E, ve onların da çok hoşuna gidiyor. E, belki e, benim şeyimden, kuşağımdan üç beş arkadaş kaldı. Onlar da gitse bu siyah beyazı, karanlık odayı yapacak kimse kalmadı. Geliyorlar, derse geliyorlar, aman diyorlar ya ne yapacağız biz bu yaşta, şeyde zamanda siyah beyaz mı öğreneceğiz? Ama derse gelenler e, diyorlar ki en zevkli ders Bu karanlık oda dersi oldu. Çünkü orada fotoğraflarını çekiyoruz. Beraber filmleri banyo diyoruz. Ve oradaki kursiyer arkadaşlara ben hepsine tek tek kendi fotoğraflarını yapıyorum. İnsanlar hani görüyor işte fotoğraf şöyle çıkıyormuş böyle. Orada ilacın içerisinde fotoğraf geliştik sıra insanların çok ilgisini çekiyor. Aman gözümde çıktı, kulağımda çıktı. Bu iş e, çok hoşlarına gidiyor. Yani fotoğrafın sonu yoktur. Fotoğrafın sonu yoktur. Bol bol çekmek lazım, görmek lazım. Şimdiki artık e, şu ortamda kötü fotoğraf çekeni ben ne bileyim bir iyi bir değnekle dövmem lazım. Çünkü ellerinde her türlü imkan var. E, bizim gibi değildi ki. E ben, e ben bu çokça e, sanayi fotoğrafçılığı da yaptım. Slide çekerdik, renkli çekerdik bilmem ne. E, fotoğrafları banyoya yollardık Ankara'ya, slide filmleri. E, filmler gelinceye kadar e, yürek tüpürtüsü içerisinde. Acaba bir hata mı yaptınız? E, adam sanayici adam yol yapmış makinesini yollamış. O eğer bir bozuk çıkarsa e, yandınız. O adam da bitti, siz de. Ama şimdi ne olacak? Çek, hemen çevir arkadan bak, çevir arkadan bak. Gün, güneşimi bekle, gölgeyi bekle, şu bu yok. Sabah namazında kalk, gün batımının fotoğrafını çek. Gece bilmem nerede e, gün doğumunu, gün batımını çek. E, şimdi e, Photoshop'ta istediğin gibi gün batımını da yap, gün doğuşunu da yap. Ne istersen yap. Mühim olan becerinizdir. Yeni nesil çok ilgili. Fotoğrafa çok ilgili. Her şey gerçekten çok eskiye göre. Ama tabii bir de olanaklar vardı. Olanaklar vardı o zamanlar. Bir fotoğraf makinesi almak falan büyük bir şeydi. Şimdi bakın şurada ben size şunu göstereyim. Ben şu makine benim ilk göz ağrım. Ben bunu bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bayağı büyük bir paraya almıştım. Ama bunu, ben bu, bu makineyle yattım, bu makineyle kalktım. Artı askerde bana çok para kazandırdı. Benim harçlığımı makine şey yaptı. Makine bu şekilde kapanıyordu. Benim arka cebimde taşıyordum. Ya, zordu, makine yoktu. Böyle işte makineler, şunlar bunlar ancak bulabilir. Bugün her çeşit makine, her çeşit makine. Yeter ki paranız olsun, her çeşit makineyi alırsınız, her türlü objektif alırsınız.
Makine yok. Biz makineyi, makineyi bulamazdık, yayın bulamazdık. Ya Almanya'dan biz Color Photo diye bir dergi vardı, onu getirttirirdik. Onda e, dışarıya para yollamamız imkansız. Gidecek para on iki mark. Nereden yollayacaksın, kimle yollayacaksın? E şimdi her şeyi buluyorsun. Her şeyi buluyorsun. Her şey var. Yani bizim zamanımıza göre şeyler, şimdiki gençler, fotoğraf sevenler çok şanslılar. Her yönden şanslılar. Bundan sonra bizimki vakit geçirmek. Bundan evvelsi tabii insanlar muhakkak ki maddi şeyi düşünür. Yani tamamen maddiyat değil de, eğer maddiyatı düşünseydik belki bizler de başka bir noktalara gelmiş olurduk. Zaman geldi icabında bir dostumuzun işini görebilmek için dükkanımızı kapattık, koyduk gittik. Yani maddiyata pek önem vermiyorum. Maddeler, maddiyat gelip geçidir ama insanlık hiçbir zaman şey değildir. Hiç ummadığın yerde bir insanla karşılaşırsın. İşte abi, usta sen bana şu tarihte şöyle bir iyilik yapmıştın, ben şunu yapmıştım, bunu yapmıştım. E, para gelip geçidir. Mühim olan insanlıktır. O eski günlere dönebilsem, çocuklarım küçük ufak zamanına dönebilsem ellerinden tutar, bir pazar gün gezmeye götürürdüm. Yani şimdi gidiyoruz da ta eskiye dönebilsem o zaman gezmelere giderdim. Çocuklarımı pikniğe götürdüm. Bir pazar günü icabında onlarla otur kahvaltımı rahatça yapardım. Beraber de gezerdik. Ama işten geçti, tren kaçtı artık. Pişmanım. Ne diyorum? Tekrar dünyaya gelsem tekrar bu mesleği seçerim. Hiçbir zaman. Yani o çocuklarımı, ailemi ihmal ettim ama bu işi ben gerçekten çok seviyorum. Çok seviyorum. Allah ömür verdiği müddetçe bu dükkana geleceğim, gideceğim, fotoğrafla ilgileneceğim. Bildiklerimi de eşle, dostla, meraklarla paylaşmaya çalışacağım. Benim hiçbir zaman saklama huyum yoktur.